Doğum günün kutlu olsun Eylül. Yeni yaşın mutlu olsun Eylül. Bir dilek tut gerçek olsun Eylül. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Eylül.
İyi ki doğdun Eylül. İyi ki doğdun Eylül. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Eylül abla, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Eylül ablacığım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun Eylül. Seni tanıdığıma çok mutluyum. İyi ki doğdun. Doğum
Merhaba Eylül, doğum günün kutlu olsun. Karantina bitince doğum gününü yine kutlama dileğiyle. Nice yaşlara, en yakın zamanda görüşme umuduyla. Hoşça kal.
Doğum günün kutlu olsun Eylül. Nice mutlu yaşlara.
Eylül'cüm canım arkadaşım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Eylül. İyi ki varsın. Nice beraber mutlu senelere inşallah. Öpüyorum.
Eylül'cüm doğum günün kutlu olsun.
Eylül'üm, canım benim. Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın sana sağlık, huzur ve mutluluk getirsin.
Doğum günün kutlu olsun Eylül. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok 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 seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Eylül'cüm.
Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere Eylül'cüm. Bir dahaki seneye daha güzel kutlarsın inşallah canım benim.
İnşallah.
Seni seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Eylül'cüm. Seni çok seviyorum prensesim. Daha nice güzel yaşların olsun inşallah. Çok öpüyorum.
İyi ki doğdun.
İyi yaşların olsun. İnşallah sağlıklı saatli. Hayırlısıyla. İyi ki doğdun Eylül.
İyi ki doğdun Eylül.
İyi ki doğdun. Mutlu bir yıl diliyoruz sana. Huzurlu, sağlıklı, bol başarılı bir yıl olsun. Seni seviyoruz. İyi ki doğdun komşum Eylül'ü.
İyi ki doğdun.
Eylül'cüm, güzel kızım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Seni çok seviyoruz ve öpüyoruz.
İyi ki doğdun Eylül'cüm. Nice güzel yaşların olsun.
Yeni yaşın kutlu olsun aşkım. Seni seviyorum bir tanem.
İyi ki doğdun Eylül. Seni seviyoruz.
Eylülcüm, doğum günün kutlu olsun aşkım. Seni çok seviyoruz, kocaman öpüyoruz.
Eylülcüğüm, doğum günün kutlu olsun hayatım. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yaşların olsun prensesim. Öpüyorum seni.
İyi ki doğdun Eylül, iyi ki doğdun Eylül, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Merhaba Eylül.
Doğum günün kutlu olsun Eylül abla.
Doğum günün kutlu olsun Eylül'cüğüm. Seni çok seviyoruz.
Prensesim seni çok seviyorum. İlk gözümün ağrı.
Nice kutlu yıllara.
Nice mutlu yılların olsun.
Nice mutlu yıllara. Bu sene yanında olamadık ama inşallah seneye yanında oluruz.
Sen hiç merak etme.
Doğum günün kutlu olsun Eylül. Yeni yaşın mutlu olsun Eylül. Bir dilek tut gerçek olsun Eylül. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Eylül.